Merhabalar, yeni bir analizle yine karşınızdayız. Doğduğun Ev Kaderindir de bu hafta neler olacak? Mehdi hapishaneden çıkıyor mu? Barış Zeynep'e evlilik teklifinde bulunuyor mu? Zeynep'in vereceği bu zor karar ise ne olacak? Hepsi ve daha fazlasının cevabı şimdi videomda. Yalnız videoma geçmeden önce dizimiz asla final etmesin, Zeynep'le Barış da bir an önce nikah masasına otursun diyorsanız videoma like atıp kanalıma abone olarak sayımızı göstermiş olalım. Dizinin yeni bölümünde ise maalesef ki Mehdi bir süre daha hapishanede kalacaktır. Çünkü Mehdi'nin yaralamış olduğu adam ölmüştü. Mehdi ise yapacağı en küçük bir hata ömür boyu hapishanede geçirmesine sebep olabilir. Zeynep'in Mehdi'nin avukatlığını yapmasıyla birlikte Mehdi'nin önünde iki şansı vardır. Bunlardan bir tanesi Zeynep ve Mehdi kendilerini kanıtlayıp çıkabilecektir hapishaneden. İkinci şansı ise Mehdi ile Zeynep'in çabaları yetersiz kalıp Mehdi hapishanede kalabilir. Mehdi dizimizin başrol oyuncularından olduğu için bir büyük ihtimalle hapishaneden 1-2 bölüm sonra çıkıyor. Barış ile Zeynep'i cezaevinde habersizce çıkarken görmüştü ve buna çok sinirlenmişti. Zeynep'in Mehdi'ye avukatlık yapmasından ise son derece rahatsız olmaktadır. Size şunu da söyleyebiliriz ki Barış ve Zeynep ileriki bölümlerde nikah masasına oturacaklar. Yalnız bunların önüne de birkaç engel çıkacaktır. Özlem ve Barış bunlara engel olanların başında gelmekte. Özlem sürekli Zeynep'i Barış'tan uzak tutmaya çalışmakta. Diğer bir engel ise Zeynep'in Mehdi'ye olan yakınlığıdır. Zeynep Mehdi'ye bu kadar yakın olmaya devam ederse Barış Zeynep'i tamamen bırakacaktır. O yüzden Zeynep'in yaptığı her adıma çok dikkat etmesi gerekiyor. Analiz videom da burada sona erdi. Daha çok analizlerden haberdar olmak istiyorsanız zil bildirimlerinizi açıp kanalıma abone olmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.